Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boks yapacağız. Bu benim ilk Roblox videom ama Roblox videolarımda short videolar vardı. Ama şimdi Roblox normal video olarak şey yapacağım. Şimdi ilk biraz çalışalım. Şey böyle kaslı olalım da o yüzden herkesi yenelim diyorum. O yüzden herkesi yenelim. Şu an şey bu, biz burada herkesi yenmiyoruz. Burada sadece şey yapıyoruz. Burada e, iki kişi, üç kişiyle birlikte şey yapıyoruz. Şimdi hazırım. Şimdi gidip boks yapabiliriz. Dövüş. Hazırım. Bunu ben tekte yenerim ya. İncecik çocuk. Bakın tekte yendim. Bunu da bir yenerim ya ben. Bunu da yenerim ben. Bunu da yenerim. Bunu yener miyim bilmiyorum. Ama bu beni yendi. Öf, bu beni yendi. Neyse. Beşinci olduk arkadaşlar. Ama bir yenmek çok zor ya. Şimdi arkadaşlar biraz şey çalışalım. Bu ses neydi ya? Tövbe estağfurullah. Kardeşim de o sesi kardeşim de o sesi çıkartıyor. Şimdi arkadaşlar şurada ödüllerimizi alalım. Aldık. Tamam, şimdi biraz şey box şeyini çalışalım. Bir dakika, şurada çalışalım, bu daha çok şey veriyor. Şu hayvanlara bakın. Bak şu köpekle şu ıı, yumurta adam ne box şeyi benim. Şeylere bakalım.
Ay bir sürü çalışalım da başka çalışacak şeyler yok mu ya? Sadece iki şey mi var? Şunlara bakayım, ne yapıyor? Ama şu an ben oynamıyorum. Sadece sağın içine girdim. Dur ben de şunlarla birlikte izleyeyim. Neyse şimdi biraz gidelim biraz şimdi dö- dövüşelim. Ben bunu tek de yenerim ya. Öf, bu beni hep yeniyor ya. Öf. Biraz daha çalışmamız lazım bence. Beşinci olduk.
Hoppala.
Şimdi
Hoppala.
şimdi gelelim biraz daha spor çalışmaya. Ne yapabiliyorum?
İyi.
Arkadaşlar şimdi şey çalışıyoruz. Arkadaşlar şimdi ee, şuraya gidelim. Bir dakika. Bir dakika ben şunu çalışıyorum.
Mele mele melodi. Mele mele melodi.
Şimdi şunda biraz çalışalım. Ee,
Anne.
Şimdi bunda çalışıyoruz ama e, birazdan hani dövüş, dövüşeceğiz. İşte bak bakın böyle zaman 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 daha çok kaslı olduğumuzda daha çok yani dövüşebiliyoruz. Yani mesela ben bir tane şu Einstein gibi bir, bir şey vardı ya dövüşçü, ben onu hiç yenemiyordum. Sonra daha çok daha çok geliştirdim. Kendimi öyle yendim. Şimdi bakalım bir şuradan yumurta alalım. yüz yirmi beş bizim bayağı yumurta kupamız olduğu için alabiliriz. Alıyoruz. Ve tavşan kazandık. Böyle yeşil bir tavşan. Bakın benim köpeğim var. Bir dövüş şeyim var. Bir de bir tavşanım var. Şimdi daha yeni aldık. Ee, şimdi şunu bir dakika çalışalım şurada biraz. Hmm. Çalışıyoruz. Şimdi e, şurada biraz daha şey yapalım. Dur. Yanlış yere geldim. Burada değildi ya. Bura mıydı? Burayım bura kırk. Şimdi biraz burada böyle çalışalım. Ay. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şurada çalışalım biraz. Bu daha çok güç veriyor.
Bir tane mi yumurta alsak? Paramız yetiyor. Şundan alalım. Şunu da bir alalım. Ha. Ha. Alıyoruz. Aa, kedi aldık. Bir tane. Ama şey yapamıyoruz. Mesela onun yerine kediyi alalım. Bak. Aman boş ver ya. Hah. Şimdi köpeğimiz gitti ya. Onun yerine bir tane kedi alacaktık. Kedi nereye gitti acaba? Aman boş ver neyse. Şimdi biraz da buradan çalıştık, çalıştıktan sonra şey dövüşe gideceğiz. İşte yani o kadar kolay olmuyor herkes çabuk çabuk yenmemiz. Aa bak burada ne yazıyor? Oyuncu ile dövüş mü? Ama öyle değildi ki bu. Yendim bunu da, şunu da yeneyim. Şunu da yeneyim. Ama bu beni yener ya. Yeniyor bu beni çünkü hep. Ha, onu da yendim. Oo, o beni yendi ama. Dördüncü olacağım. Bir şey söyleyeceğim. Hakikaten ben bunu nasıl yendim dur. Bakın. Ben şu beşinciyi nasıl yendim anlayamadım. Neyse. Yine mi ya? Öf. İstemiyorum. Çocuk.
Bunu da yenerim ben. Sonra bunu da yenerim ben. Bunu da yendim. Ama bunu yenemem. Karnı kocaman baksana. Yendi beni. Hayır ya. Öf. Niye böyle atıyor beni ya? Dövüş. Bakayım şu beni yenebilecek mi? Oo, ben yapmadan yendi yemin ederim. Beni yeniyor bu. Bir de bak. Bakın arkadaşlar bilerek beni zorla e, şey oyuna atıyor tekrardan ya. Öf, istemiyorum. Allah Allah. Öf. Yine mi? Arkadaşlar bu son olacak. Bu sonra videoyu dur e, durduracağım. Part ikisi gelecek arkadaşlar. Evet yine her zaman gibi kaybettim. Şu şeyi neydi bir üçüncüyü. Ama arkadaşlar beni bilerek yine zorla atıyor ya oyuna. O yüzden ben videoyu durduracağım. Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.